Evet, yayın aracını takip ediyoruz deve sahipleri. Yayın aracını takip edelim. Bana şalları bayanlara da. Bir kadar güzel yakışıklı kıyafetler koparacak. Evet, devam ediyoruz. Evet, bütün esnaf arkadaşlarımıza hayırlı işler diliyorum. Yani yarın en büyük Komalar Kıyak Güreşlerinin yapılacağı tarihi arası formasına deve güreşlerinin kırkları şehitlerimizin diyarı olarak bir araya yapılacaktır. Hepinizi sahneye davet ediyorum. Yapalım.
Şöyle bak, olduğu yere daire çeviriyorsun. Arkasını, önünü, yanını görüyor devenin jüri üyeleri. Asker kardeşimize de burada vatanı görevinde 2 numarayla son Yeniçeri yarışmamıza katıldı. Deveyi şöyle şimdi çevir tekrar ön tarafını jüriye doğru. Numarayla yarışmamıza katıldı kanka. Bak o da size bakıyor jüri üyeleri. Kaç puan verdiniz diye. Evet tamam. Şöyle çekiyorsun bak. Şöyle çekersen yandan dur. Jüri yandan bakacak çünkü. Evet. 6 numarayla yarışmamıza katılan Burhaniye'den Tünay Yanbakan'ın Lodos isimli devesi şu anda jürimiz tarafından puanlanmakta.
Diyor.
Yani 10 veriyorsanız 9 olur. 9 veriyorsanız 8 olur. Çünkü o tamamlayan bir unsurdur. Evet, 8 numara Turanlar'dan Ali Tezcan'ın, Fevzi Tezcan'ın Karapınar. İzmir Armutlu'dan Tahir İştunca'nın Efsane Yağız Efe isimli daylağı.
Evet, 10 numarayla Bodrum'dan Kaptan Mustafa'nın Bodrumlu isimli daylağı yarışmamıza katıldı. Tamam, dur orada. 11 numara Muğla Milas'tan Karaceylan. Hakkı Odabaşı'nın Karaceylan isimli devesi. Aydın'dan ve de İzmir Bağyurdu'ndan Saim ve Müjdat ortaklığının, evet, gezdirin bakalım şöyle. Kara Kartal. Alkışlar Habibe ablamız için. Evet, Çanakkale Bayramişli'nin, Çanakkale'nin medarı iftiharı Efecan Habibe ablamız geldi. Durun, durun bak burada bir durun, hemen götürmeyin deveyi. Efecan'ı getirin şöyle. Jürimiz bir baksın, puanlasın. Mor Menekşe. Evet, 14 numarayla yarışmamıza katılan Sarayköy'den ikinci bıçak. İbrahim Bıçak'ın 2 numaralı bıçak tülüsü. Çılgın Deniz. Evet, Biga'dan Çılgın Deniz. Evet arkadaşlar, Biga'nın medarı iftarlarından bu. Pepe'nin Çılgın Deniz geldi jüriyesine. Bodrum'dan bıçak, pardon. Evet. Muğla Bodrum'dan bıçak. Sarsılmaz kardeşlerim, o havuzu bir düzeltseydiniz. Al yazmalı. Havuz düzelmiş halinde. Evet, 19 numarayla Muğla Bodrum'dan Ahmet Sarsılmaz'ın Al Yazmalım Selvi Boylu. 4 puan toplamda aldı. 2 numara 58 puanda, 3 numara 56 puanda, 4 numara 56 puanda, 5 numara 56 pardon, 6 numara 50, 7 numara 51, 8 numara 49, 9 numara 61 puan, 10 numara 53 puan, 11 numaralı yarışmacı 48 puan, 12 numara 46 puan, 13 numaralı yarışmacımız 62 puan, en yüksek puan alan, 14 numara 39 puan, 16 numara 54, 17 54, 18 58, 19 48. Şimdi bu durumda evet, en yüksek puanı alan 13 numaralı yarışmacımız 62 puanla Bayramiş'ten Habibe abla Efecan isimli devesiyle almıştır.
İkinci sırada 9 numarayla 61 puan alan deve sahibi arkadaşımız kimdir acaba? 9. Evet, 9 numara Efsane Boncuk, 61 numara Efsane Yağız Efe.
Yağız Efe'yle Boncuk aynı mı?
Şimdi 58 numarada olan iki tane devemiz var. Biri 2 numara, diğeri 18 numara. Bu üçüncülük ikisi arasında paylaşıldı. Şimdi kupa töreni için arkadaşlar, deve sahibi arkadaşları buraya alalım. Başkanımızın değerli başka bir program var. O yüzden fazla da vaktini almak istemiyoruz. Evet, basın görevlisi arkadaşlar bu anı çekebilirler. Evet. Üçüncü geleneksel Biga en süslü deve yarışmasında 62 puanla Çanakkale Bayramiç'ten Habibe ablamız Efecan isimli devesiyle birinci olmuştur. Jürimizin vermiş olduğu puanlar karşısında Sayın Belediye Başkanımız da kendilerine şu anda puanlarını takdim ettiler. İkinci sırada 61 puan toplayan kupasını vermek üzere Karabiga Belediye Başkanı Sayın Muzaffer Karataş Beyefendi de şu anda geldi. İsmail'cim gel böyle. Evet, Karabiga Belediye Başkanımız Sayın Muzaffer Karataş tarafından şu anda kupası veriliyor kendisine. 2 numara ikinci olup 9 numaralı yarışmaya katılıp 61 puan toplayan İzmir Armutlu'dan Efsane Yağız Efe.
Başkanım, başkanım.
Evet, alkışlıyoruz. Sayın Belediye Başkanımız Muzaffer Karataş'ı da. Üçüncü olan iki devemiz var. Bunların kupalarını vermek üzere belediye meclis üyelerimiz Sayın Sedat Şahin, Sayın Recai Cesur Beyleri davet ediyoruz. Evet, her ikisi de burada. Üçüncülük kupaları. Evet, son Yeniçeri ve Ömrüm Bıçak develeri.
Jürinin verdiği puanlama bu şekilde sona ermiştir. Evet, bütün katılımcılara, bütün yarışmacılara çok çok teşekkür ediyoruz.